Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sihr, kelime manası olarak bir şeyi aslından farklı hale çevirmek demektir. Türkçe'de de büyü anlamına gelir. Eski Türkçe'de bögü diye geçer. Sihir ve illüzyon arasında fark vardır. İllüzyon, el çabukluğuna veya sistematik aldatmacaya dayanarak karşı tarafı kandırmaktır. Karşı tarafa zarar vermez. Lakin büyü ya da sihir, içinde gizli ilimler barındıran bir kavramdır. Bu gizli ilim çoğunlukla yedi büyük yıldız, hayvan figürleri, çeşitli alfabe harflerinin ve kelimelerinin kullanıldığı kombinasyonlar ile yapılır. Yani bunun bir ilmi vardır. Öğrenildiği zaman karşı tarafa fiziksel ve psikolojik olarak zarar verilebilir. Büyü cinler ile antlaşma yapılarak gerçekleştirilir. Birçok eski medeniyette büyüye ve illüzyona başvurulmuştur. Mesela eski Mısır'da büyünün ileri seviyede bilindiğini ve kullanıldığını biliyoruz. Firavunlar ölümden sonraki hayata inandıkları için büyücülerine lahitleri veya hazineleri üzerine kuvvetli ve uzun süreli büyüler yapmalarını emretmişlerdir. Bu yüzden Firavun mezarlarını açan birçok araştırmacı felaketler ile yüzleşmişlerdir. Günümüzde de Allah'ın yasakladığı bu amele başvurulmaktadır. Allah büyü ve illüzyon yapmayı yasaklamıştır. Hatta büyü yapan dinden çıkar. Zaten bu dünyaya niçin getirildiğini anlayan bir insan bunlarla uğraşmaz. Muvahhid bir kişi Allah'ın rızasını kazanmaya yönelik işler yapar. Bilim Allah'ın dünya üzerine koyduğu kanunlardır. Bilimsel araştırma ise bunu, bu kanunların e, araştırılması ve keşfedilmesidir. Mucize Allah'ın dünya üzerine koyduğu kanunları değiştirmesi veya geçersiz kılmasıdır. Bilimsel olaylar olağandır. Herkes bunlara alışmıştır ve bu kanunlar bir kez öğrenildiği zaman artık insana tuhaf gelmez. Bu yüzden Allah Azze ve Celle Kur'an'da insana dünya nizamından örnek, örnekler verip onu ilk baştan düşünmeye sevk eder. Alıştığı bu kanunların aslında tek bir ilah tarafından yaratıldığını ve kulluğun yalnızca ona yapılması gerektiğini ona hatırlatmak için. Bir topluma peygamber geldiğinde insanlar onun Allah tarafından gönderilen bir elçi olduğunu, elçi olduğuna emin olsunlar diye onlara bazı mucizeler verilir. Allah'ın izniyle dünya kanunları değişir ve insanlar bu kanunların değiştiğine tanık olurlar. Fakat Kur'an'da da anlatıldığı gibi inanmamak konusunda ısrar edenler buna sihir veya büyü deyip geçerler. Aslında onlar gerçeği bilirler fakat hayatlarını değiştirmek, bütün menfaatlerini bırakıp tek bir ilahın hükümlerine boyun eğmek onlara zor gelir. Bu yüzden bildikleri halde inkar ederler ve cehennem onlara hak olur. Ama muvahhidler bunun Rablerinden gelen bir hak olduğunu bilip kabul ederler ve bir ömür boyu itaatleri sonucunda cennet onlara hak olur. Müneccim Arapçada necm kökünden gelir. Arapçada necm yıldız demektir. Müneccim ise yıldızlar ile ilgili gizli ilimlere vakıf olan, bu ilimlerle uğraşan kişi demektir. Büyü ilmi yıldızların gizli ilimleri ile doğrudan alakalıdır.
Şimdi buraya kadar kısaca özetleyecek olursak, sihir ve illüzyon aynı şeyler değildir, birbirlerinden farklıdır. Sihir için ve illüzyon için muhakkak bir ilim gereklidir. Sihir yapmak için de illüzyon yapmak için de muhakkak bunların ilmini öğrenmek gerekiyor. Fakat sihirin ilmi daha derin, daha karmaşıktır. Sihir yapılırken cinlerden yardım alınır, onlarla antlaşma yapılır. Ve yine sihir yıldızlarla alakalıdır. Yıldız ilmi arttıkça büyü ilmi de artar. Ne demek istediğimi az sonra ayetlerden ve hadislerden sonra daha net anlayacaksınız. Daha güzel açıklamaya çalışacağım detaylı bir şekilde. Ayette şöyle geçiyor. Ve tuttular şeytanların Süleyman'ın mülkü üzerinde uydurdukları batıl yalanların peşine takıldılar. Süleyman kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. İnsanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe, Harut ve Marut'a indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Biz ancak bir imtihanız. Dinin için fitneyiz. Sakın küfre girme demeden kimseye onu öğretmiyorlardı. Onlardan kadınla kocasının ayır, arasını ayıracak sihri öğreniyorlardı. Allah'ın izni olmadan o sihirle kimseye zarar verecek değillerdir. Hakikatte onlara zarar verip faydası olmayan bir şey öğreniyorlardı. Andolsun ki o sihri satın alanın ahirette hiçbir nasibinin olmadığını çok iyi biliyorlardı. Nefislerini karşılığında sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilselerdi. Bakara yüz iki. Şimdi burada şu anlatılmış. Sihir ilmini öğrenmek için yıldızların bilinen ilmi dışında ayrıyeten bir gizli tarafı var. Yıldızlardan, bildiğimiz yıldızlardan bahsediyorum. Gizli bir tarafı var, gizli bir ilmi yönü var. Bunlara vakıf olmak gerekiyor. Hani büyücüler kağıda yıldız resmi çiziyorlar ya, böyle hayvan figürleri falan filan, böyle çeşitli alfabelerde kelimeler, harfler yazıyorlar. Bunları öğrenmekten Allah'a sığınırım da ben buraya kadarki kısmını anlatacağım. Bizi ilgilendirmeyen kısımla işimiz olmaz. İşte bu ilimlere vakıf olup büyü yapıyorlar. Ki büyü yapmak için de yine cinlerle antlaşma yapması lazım. O cinlerle iletişime geçmesi lazım. Müslüman cinlerin zaten bu işlerle, büyüyle falan işi olmaz. Çünkü büyü yapmak ya da insanlara musallat olmak onlara da haram kılınmıştır. Hatta e, büyü yapmak küfre sokar biliyorsunuz. E, birçok alim e, büyü yapmanın insanı küfre sokacağını ya da bir cini küfre sokacağını söylemiştir. O yüzden bu işle uğraşanlar, bu kahinler, müneccimler hep kafir insanlardır. E, küfre girmişlerdir. Bununla, bunlarla anlaşma yapan cinler de küfre giren cinlerdir. Yani muvahhid insanların ve muvahhid cinlerin bu tarz işlerle alakası olmaz. Mesela bu büyücüler nasıl bir işlem yapıyor? Bu yıldız, yıldızlardaki gizli ilimler dedik ya, işte bunları kullanarak e, bir tane kadınla kocasının arasını ayırmak istiyor mesela. O ilmi kağıda işliyor, resimlerini falan çiziyor, işte onun ilmi neyse onu kağıda yap, koyuyor, yapıyor.
Ardından işte o kocayla karının arasını ayıracak kişi kimse, o insan, onu o büyücüden talep eden kimse ondan bazı şeyler istiyor. İşte bilmem kimin saç teli, bilmem onun tırnağı falan filan, onun ilmi neyse artık. O insan da, o büyü yaptıracak kişi de bunları topluyor, getiriyor büyücüye. Büyücü de cinlerle iletişim halinde olduğu için, cinleri olduğu için bir ya da birden fazla e, bilgi toplatıyor bunlara. Bunlar, cinler çok hızlı hareket edebiliyorlar biliyorsunuz, insanlar gibi değiller, yaratılışları farklı. E, çok hızlı veri toplayabiliyorlar o yüzden. Bunlar yeryüzünde çok hızlı bilgi toplayıp bu kahine, müneccime getiriyorlar. Sonra büyücü bu büyü yaptıran kişiye o kağıdı katlıyor, veriyor. Diyor ki bunu işte yemeğin içine at. O büyü yaptıracağın kişinin, o kadının ya da işte kocanın yemeğinin içine at. Veya yatağının altına koy veya işte yastığın arkasına koy, bilmem ne, ne diyorsa diyor. Ee, ve o kişi gidip bunu yapıyor. Ardından kısa süre sonra bu büyü işi gerçekleşmiş oluyor. Kadın ve kocasının arası açılıyor yavaş yavaş ve ayrılıyorlar. Tabii bütün bu yaşananlar hep Allah'ın bilgisiyle ve izniyle oluyor. Mesela şöyle düşünün, bir insan kanser oluyor ya, bu da Allah'ın bilgisiyle oluyor. O kanser onun nasıl imtihanıysa bir kişiye yapılan büyü de onun aynen öyle imtihanıdır. Burada kadın ve kocasının arasını ayırmak için büyük karmaşık bir işlem dönüyor. Ve bundan herkes zararlı çıkıyor. Sihri yapan da zararlı çıkıyor. Sihri yaptıran da, o sihre yardım eden cinler de. Bunların hepsi küfre giriyorlar. Ancak o büyü tespit edilirse e, büyü bozulabiliyor. Onu bilen, ilmini bilen kişiler tarafından bozulabiliyor. Yani büyü bozmak caizdir. Çünkü zor durumda olan birisini kurtarıyorsun. O ayrı bir mesele ama büyü yaptırmak kesinlikle, yaptırmak, yapmak kesinlikle bunlar kişiyi küfre sokan amellerdendir. Burada herkesin menfaati var. Bunu menfaat için yapıyorlar. Mesela oradaki cinlerin bir menfaati var ki o büyücüyle ya da o işte o sihirbaz dediğimiz kişiyle anlaşıyorlar. Ee, sihirbaz da bir menfaat alıyor. O da büyü yaptırandan para alıyor ya da başka bir menfaat alıyor. O büyüyü yaptıran kişi de e, bunu yaptırmasının muhakkak bir sebebi var. Ya işte o erkekle o evlenmek istiyor veyahut e, kadın kız kardeşidir. Onunla beraber olmasını istemiyordur. Onun da var bir çıkarı. İşte sihir işi böyle pis bir iş. Bunun şöyle bir boyutu daha var. Cinler dünya semasının sınırlarına kadar yükseliyorlar. Bu kafir olanlardan bahsediyorum. Bu büyüyle uğraşa, uğraşanlar. Dünya semasının sınırlarına kadar yükseliyorlar. Ve biliyorsunuz dünya semasının sınırlarından sonra artık meleği ala başlıyor. Meleklerin bulundukları yerler. Hiçbir insan ve cin dünya semasının sınırlarından çıkamazlar. Fakat cinler yaratılışları farklı olduğu için o semanın e, sınırlarına kadar yaklaşabiliyorlar. Oradan çıkamasalar bile oradan yukarıyı dinliyorlar.
Ve meleklerin kendi aralarındaki bu gaybi konuşmalarını dinliyorlar, buradan bilgi topluyorlar ve aşağıya götürüyorlar. İşte e, insanların içindeki o büyücülere, sihirbazlara haber veriyorlar. Antlaşma yaptıkları insanlara. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar buna bir engel koyulmamıştı. Fakat Resulullah dünyaya e, geldikten sonra Allah Azze ve Celle ayette de geçtiği gibi biz onlara artık engel koyduk dedi. Yani yıldızları onlara e, ateş toplarını atarız o dinleyen cinlere. Fakat ne oluyor? Bir tanesine ateş topunu atıyor Allah Azze ve Celle. O ateş topu ona isabet etmeden önce o diğer cin arkadaşına haber veriyor. Sonra ona ateş topu isabet ediyor. Sonra e, ona da ateş topu isabet ederken o diğerkine haber veriyor. Bunlar bu şekilde hızlı bir şekilde e, aşağıya haberi ulaştırmaya çalışıyorlar ve sonuncusu artık e, kimdeyse haber, o gidip büyücüye ulaştırıyor. İnsanların o içindeki sihirbaza ulaştırıyor. E, ve sihirbaz o bilgileri almış oluyor. Tabii ki bunların hepsi Allah'ın bilgisi ve izniyle gerçekleşiyor. Sonra o sihirbaz o aldığı habere, mesela ona bir tane haber geldi, bir tane bilgi geldi. Ona doksan dokuz tane de yalan atarak karşı tarafa söylüyor. Yani ona büyü yaptırmaya gelen işte ya da soru sormaya gelen kişilere söylüyor bunu ve onları etkiliyor bu şekilde. Mesela sihirbazlara, büyücülere insanlar gider ya, işte e, bana bazı sorular sordu, anne adımı sordu, baba adımı sordu, işte onu sordu, bunu sordu, söyledim. Sonra işte e, bir şeyleri cevapladı, doğru cevapladı. Yani geçmişte yaşadığım şeyleri doğru cevapladı diyorlar ve şaşırıyorlar. Diyorlar ki nasıl bildi gaybı falan. Haşa, burada ne cinler gaybı biliyor ne de o büyücünün kendisi gaybı biliyor. Burada sen e, karşı taraftaki o sihirbaza kendinle alakalı bazı bilgiler veriyorsun. O da cinlerini yolluyor. Cinler de senin e, çevrenden, yani bilgileri aldıkları için oraya gidiyorlar hemen. O çevrenden, konuşmalardan senin e, hayatınla alakalı bazı özel şeyler dinliyorlar. Yaptıkların şey, yaptığın şeyleri dinliyorlar ya da işte bir şey yapmayı planlıyorsan birileri onu söylemişse çevrende onların sözlerini dinliyorlar. Gelip sihirbaza söylüyorlar. O da sana söylüyor. Yani orada oturan kişiye söylüyor. O kişi de gaybı bildiklerini zannediyor haşa. Halbuki geçmişte yaşananların bilgilerini toplayıp o büyücüye getiriyor bu cinler. O kadar. Yani gaybı falan bildikleri yok. Allah'tan başka hiç kimse gaybı bilemez. Ve Allah'ın gaybı bildirdikleri gaybı bilir. Hani o kendi aralarında gaybi meseleleri konuşan melekler demiştik ya, bunlar Allah'ın bildirmesiyle biliyorlar zaten. Maalesef e, bu şekilde sihirbazın kendisi de küfre giriyor. Ona yardım eden cinler de küfre giriyor. E, sihirbaza gelip danışan, işte bütün her şeyimi biliyor, gaybı biliyor diye buna inanan, iman eden kişi de küfre girmiş oluyor.
İşte büyü dediğimiz, sihir dediğimiz şey bu kadar pis ve tehlikeli. İllüzyon e, yine yanlış bir şey, haram bir şey. Fakat bu sihir kadar berbat bir şey değil. İllüzyon buna göre daha masumdur yani. İllüzyonda sadece bir göz yanıltması var. Ama sihir derin ilimler e, barındıran bir şey. Şimdi tekrardan Bakara yüz ikinci ayete dönecek olursak Allah Azze ve Celle şunu söylüyor. Hani Süleyman Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle e, insanları emrine verdi, hayvanları verdi, cinleri verdi. Hatta o cinlerden kötü olanları, yani şeytan, şeytani cinleri bağlayarak onun emrine verdi, İtaat etsinler diye. İşte Süleyman Aleyhisselam'ın böyle büyük bir mülkü vardı. Allah Azze ve Celle ona bunu verdi. Tabi Süleyman Aleyhisselam'ın bu mülkünü görenler onun hakkında çeşitli iftiralar uyduruyorlar. Diyorlar ki o cinlerle anlaşma yaptı, o sihre ve büyüye girdi. Eğer o sihir yapmasa nasıl bu kadar güçlü bir e, hale gelecek, nasıl böyle bir mülke sahip olabilecek dediler. Halbuki Allah Azze ve Celle diyor ki o sihir yapmadı, o küfürden, sihirden, büyüden uzaktır. Ona biz yardım ettik, ona bu mülkü biz verdik diyor. Yani burada e, ona atılan iftiralardan bahsediyor. Ve yine Allah Azze ve Celle burada insanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe, yani Harut ve Marut'a indirilen şeyleri öğretiyorlardı diyor. İşte o şeytanlar. Şeytanlar kafir oldular diyor ayette. Onlar insanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe Harut ve Marut'a indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Yani Harut ve Marut kimdir? Allah Azze ve Celle'nin Allah Azze ve Celle'nin iki meleğidir. Hani demiştik ya, yıldız ilminin e, derinliği var, gizli bir yönü var. İşte Allah Azze ve Celle bu büyü meselesini, bu sihir meselesini, bunlarla alakalı ilimleri bu Harut ve Marut'a öğretiyor ve onları yeryüzüne indiriyor. İnsanlara bir imtihan olsun diye. Ee, ve onlar diyorlar ki şeytanlar, cinler kendilerinden e, bu büyü ilmini istedikleri zaman onlar diyorlar ki biz ancak bir imtihanız. Allah bizi imtihan için indirdi. Biz senin dinin için fitneyiz. Sakın küfre girme diye uyarıyorlardı. Bu uyarıya rağmen yine de isterlerse isteyene öğretiyorlardı bir imtihan olarak. Ne yapacaklarını Allah bildiği halde onları imtihan ediyordu. Şeytanlar, yani şeytani cinler e, bu ilimleri öğrendiler. Sonra gidip insanlara öğrettiler. İnsanlar da ne yaptılar? Bu cinlerle anlaşmalar yaptılar ve ayette de geçiyor. Onlardan kadınla kocanın arasını ayıracak sihri öğreniyorlardı. Ve bu şekilde kadın ve kocanın arasını ayıracak sihirler yaptılar. Allah diyor ki ondan sonra Allah'ın izni olmadan o sihirle kimseye zarar verecek değillerdir. Hakikatte onlara zarar verip faydası olmayan bir şey öğreniyorlardı.
Andolsun ki o sihri satın alanın ahirette hiçbir nasibinin olmadığını çok iyi biliyorlardı. Nefislerini karşılığında sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilselerdi. Ayet böyle bitiyor. İşte bu sihir meselesi, Allah'ın bildiği bu gizli ilimler insanlara bir imtihan olsun diye öğretilmiş. Cinlere ve insanlara. Biz bu ayetten bunu anlıyoruz. Ve tabi biz sadece bir örnek verdik. Yani o da işte kadınla kocasının arasını ayıran sihirdi. Bununla alakalı o kadar çok ilim var ki, o kadar çok sihir var ki çeşit çeşit bunlar. Örnekler e, saymakla bitmez. İnsanın böyle zayıflayıp bir deri bir kemik kalmasına vesile olacak sihir var. İnsanı hasta edecek sihir var. Bir kişiyi başka bir kişiye aşık edecek, e, buna vesile olacak sihir var. Bir kişiyi şiddete sevk edecek, yani onun sinirlerini bozacak, psikolojik olarak rahatsız edecek sihir var. Bir kişiyi unutkan hale getirecek sihir var. Daha böyle birçok e, örnek çoğaltılabilir.